Ey Allah'ım! Bu sene senin razı olmayıp beni nehyettiğin şeylerden her ne yaptıysam, ben onları unuttum. Sen ise unutmadın. Bana ceza vermeye kadirken mühlet verdin ve ben sana karşı gelme cüreti göstermişken beni tevbeye davet ettin. Ey Allah'ım! Ben bütün bunlardan dolayı senden mağfiret diliyorum. Beni mağfiret eyle ey kerem sahibi, ey celal ve ikram sahibi. Bu sene senin razı olup bana sevap vaat ettiğin hangi amelleri işlediysem, senden dilerim ki onları benden kabul edesin ve senden ümidimi kesmeyesin. Ey kerem sahibi, kabul eyle. Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'a, ashabına salatu selam eyle. Şeytan derse biz bu sene yorulup bu günahları işletmek için zahmet çektik, o anda hepsini sildirdi diyerek yüzüne toprak saçar.